Merhaba sevgili Tamindir takipçileri. Çok güzel bir şeyle beraberiz. Şöyle çeviriyorum. Huawei MateView ile beraberiz. Bugün size Huawei'nin yeni monitörünü anlatacağım. İnanılmaz güzel bir tasarım. Gerçekten her şeyden önce tasarımına hayran kaldım. Çok beğendim. Gerçekten minimal olması gerektiği gibi bir tasarım diyebilirim. Sırf tasarımını beğendiğim için, yani o tasarımdan etkilendiğim için ürüne özel bir ilgim doğdu arkadaşlar. O yüzden kendisini en baştan söylüyorum. Çok beğendim. Kutusundan neler çıkıyor bir bakalım. Çünkü kutu içeriği önemli bu tarz cihazlarda. Evet, açtığım en büyük kutulardan biri olacak Huawei MateView. Bakın kutusunu açıp hemen bir başlayalım. Burada nasıl açılması gerektiğine dair uyarılar var. Bunlara mutlaka dikkat edin. Şöyle bir kutu çıktı. Bunun içinde nelerin olduğu çok önemli. Kablolar ve kullanım kılavuzu var büyük ihtimalle. Baya güzel bir gelişme. Direkt kurulu olarak geliyor. Bir montaj yapmam gerekmeyecek gibi görünüyor. Buna şu an acayip sevindim. Wow, inanılmaz klas duruyor. İnanılmaz premium değil mi ya? Bana mı öyle geldi? Çok iyi duruyor ya. Şu an acayip beğendim. Of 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 of. Şu an kutusunu açarken heyecanlandım ya. Hemen bir şu küçük kutuya da bakalım. Bu çok önemli. Çünkü bağlantı kabloları özellikle çok ihtiyaç olabiliyor. Mesela hemen bir Type C aktarım kablosu çıktı. Wow, çok iyi. Ya şu an güç adaptörü bence çok küçük, çok klas ve Type C. Bu çok güzel bir detay. Bir adet de display kablomuz var. Şöyle. Mini display bir ucu, diğeri display port. Bir adet de güç uzatma kablosu var. Bunu adaptörüne bağlayacağız. Başka da bir şey yok şu anda. Şimdi tasarımına geleceğim ama önce bir panelle başlamak istiyorum. Bize neler sunuyor bir onlardan bahsedeyim önce. İlk önce bu monitör yirmi sekiz nokta iki inç büyüklüğünde bir monitör ve ekran kasa oranı yüzde doksan dört. İnanılmaz ince çerçevelere sahip. Paneli mükemmel yerleştirmişler kasaya. Bu detay da zaten tasarımı güzelleştiren ince detaylardan birisi. Şimdi bu ekran dört K Plus bir ekran. O Plus nereden geliyor biraz ondan bahsedeyim. Normalde on altıya dokuz bir dört K çözünürlüğüne sahip değil bu. üçe iki dört K çözünürlüğüne sahip. Yani aşağı doğru biraz daha uzun. Bu muazzam bir şey çünkü özellikle çalışma için düşündüğünüz zaman monitörü size daha fazla aşağı doğru alan sunuyor ve bu ekranı ikiye böldüğünüzde daha çok alan demek. Yani aşağı doğru alan genişlediği zaman herhangi bir programda çalışırken size büyük avantaj sağlıyor. Aşağı doğru kod yazıyorsanız daha çok kod görüyorsunuz. Video düzenliyorsanız aşağıdan yukarıya doğru daha fazla ekranı monte edebiliyorsunuz vesaire. Timeline'ınız geniş oluyor. E, o açıdan çok mantıklı. Yani üçe iki oranına sahip olması bu monitörün bence en güzel noktalarından birisi. Çözünürlük dört K Plus demiştim. Bu üç bin sekiz yüz kırka iki bin beş yüz altmış çözünürlüğüne denk geliyor. altmış hertz bir ekran. üç yüz altmış dört P P I piksel yoğunluğuna sahip ki bu da muazzam aslında. Yani ideal mesafeden baktığınız zaman piksel görmeniz imkansız. Hatta ben şu anda bile bakıyorum şöyle, pikselleri çok zor seçebiliyorum. Yani piksel yoğunluğu bayağı iyi olmuş. I P S panel ve beş yüz nitle parlaklık seviyesine çıkabiliyor.
Bu da kapalı ortamda, ofis ortamında düşündüğünüz zaman çok iyi bir parlaklık. beş yüz nit parlaklığa sahip olması muazzam olmuş. Onun dışında bize bu ekran profesyonel özellikler de sunuyor. Yani bu ekranın tasarımında zaten biraz onu hissediyorum. Yani daha çok yani daha çok böyle ofis kullanımı, iş ortamında kullanım ve içerik üretmek için tasarlanmış bir monitör. Yani bir iş monitörü diyebilirim. Özellikle yaratıcılığın ön planda olduğu ofisler için ideal bir monitör. Aynı zamanda bu panel bize on bit renk derinliği sunuyor arkadaşlar. Bu da bir nokta sıfır yedi milyar renge geliyor. Muazzam bir değer. H D R on desteği de var ve aynı zamanda V S A H D R dört yüz lisansına da sahip bu panel. Renk gamı olarak da S R G B yüzde yüz destekliyor. D C I P üç renk gamının da yüzde doksan sekizini destekliyor. Bu da işte profesyonel anlamda kullanmak istediğiniz zaman size muazzam bir renk seçeneği sunuyor. Yani bu monitörle Photoshop'ta, Lightroom'da renk yaparken vesaire gördüğünüz renkler artık gerçeğe daha yakın, daha profesyonel işler yapmak için size imkan tanıyor. Ve aynı zamanda bir video editing programında renk yapıyorsanız işte doğru renkleri görmeniz için gereken detaylar bunlar arkadaşlar. Huawei burada bunları size sunabiliyor. Ve hemen tasarımına gelmek istiyorum. Bu monitör inanılmaz yenilikçi. Yani sıradan bir monitör asla değil. Huawei gerçekten iyi işler çıkarmış. Birincisi tasarımı çok minimal. Minimalist bir tasarıma sahip. Çok iyi duruyor. Masada çok iyi duruyor. Arka dizaynına da mesela çok önem vermişler. Çünkü bu tarz şeyleri bir ofise koyduğunuz zaman oranın bir havası değişir. Daha bir çalışasın gelir falan. O yüzden çok önemli detaylar. Yani çalışma isteğini arttıracak bir minimallikte. Gerçekten hiç kalabalık değil görüntüsü. Tasarımı inanılmaz olmuş. Onun dışında çok güzel yenilikler var. Mesela şurada bir kontrolcüsü var. Smart Bar. Ki ben Smart Bar'ı size olayın başında anlatmak istiyorum. Smart Bar'ın ne kadar akıllıca bir şey olduğunu size kısaca anlatarak göstermek istiyorum. Bir kere bulması çok kolay. Silikon kaplı ve ilk olarak kaydırma yaptığınız zaman direkt sese ayarlı. Direkt buradan sesi ayarlayabiliyorsunuz. Tek tıkla menüye giriyorsunuz arkadaşlar. Buradan göz konforu modunu direkt açabiliyorsunuz. Geri gelmek için çift tıklıyorsunuz. Bu kadar. Parlaklığı mesela ayarlamak istediğiniz tıklıyorsunuz. Yükseltip azaltabiliyorsunuz. Geri gelmek için çift tıklıyorsunuz. Menüde giriş kaynağını seçebiliyorsunuz. Ayrıca geri gelelim. Buradan renk gamını seçebiliyorsunuz. D C I P üç ve S R G B arasında geçiş yapabiliyorsunuz. Bir de doğal seçeneğini koymuşlar. Aynı zamanda ayarlara girip enerji tasarrufu, ses, mikrofon gibi ayarları yapabiliyorsunuz. Dil seçeneği olarak Türkçe de var. Bu çok iyi. Ve fabrika ayarlarını sıfırlamaya giriyorsunuz. Geri gelmek için çift tıklıyorsunuz ve çıkıyorsunuz. Ve yani bence çok çok iyi, yani çok iyi tasarlanmış. O silikon dokusu falan ele çok iyi geliyor. Ya normalde monitörün açma kapama tuşunu bulamazsın falan normal monitörlerde. Şuraya koyarlar böyle, basarsın, yanlış tuşa basarsın falan. Çok iyi düşünülmüş. Sadece açma kapama yan tarafa koymuşlar ve olayı çözmüşler. Tasarıma devam edeyim. Komple alüminyum bir kasaya sahip. Sadece menteşeyi çelik yapmışlar ve o da orada acayip şık duruyor. Ve çok kolay çalışıyor. Elinizde böyle aşağı doğru bastırdığınız zaman eksi beş ile on sekiz derece arasında ekranı aşağı yukarı hareket ettirebiliyorsunuz.
Onun dışında yukarı aşağı hareket ettirmek de çok kolay. Yani şöyle göstereyim. Parmağınla şöyle çekiyorsun, yukarı pat diye gidiyor ya da işte indirmek istediğin zaman direkt indirebiliyorsun ekranı çok kolay bir şekilde. Çok konforlu bir tasarıma sahip. Bu menteşe tasarımını çok beğendim. Şimdi bir de giriş çıkışlara bakalım. Giriş çıkış olarak arka tarafında Type-C güç bağlantı girişi var. Onun hemen yanında mini display, hemen yanında display port var. Buradan girişleri sağlayabiliyorsunuz. Type-C giriş olması muazzam olmuş. Sol tarafında da iki adet tip A şeklinde bildiğimiz U S B girişleri var ve bir adet de Type-C çıkışı var. Bu Type-C çıkışı altmış beş watt'a kadar güç teslimi de yapabiliyor. Yani buraya bir MateBook'unuz varsa ya da herhangi bir Type-C'den şarj olan cihazınız varsa onu bağladığınız zaman hem görüntü aktarımı yapabiliyorsunuz hem de güç aktarımı yapabiliyorsunuz. Bilgisayarını şarj edebiliyorsunuz. Muazzam olmuş. Onun dışında bir de üç buçuk milimetre stereo jack girişi var ve bir de power buton var. Onun dışında hemen ön tarafında da böyle bir ızgara görünüm var. Orada da işte mikrofon ve hoparlör var. Orada mikrofonları yapay zeka ile güçlendirilmiş iyi bir mikrofon var ve hoparlörü de iki çarpı beş watt şeklinde bir hoparlörü var. Bir hoparlör dinleyelim. E, gayet yeterli. Yani bir hoparlör yanına sağına soluna koyma ihtiyacı duymazsınız. Ama evde kullanacaksanız, daha keyifli olsun diyorsanız bir ses sistemi de yanına yakışır. Ama ofiste vesaire çok iyi işinizi görür. O açıdan hiç sıkıntı yok. Bununla beraber bağlantı olayına bir değinmek istiyorum. Bu cihaza Type-C ile bağlanabiliyorsunuz. Display portlarıyla bağlanabiliyorsunuz. Bir güzellik daha var. Wi-Fi olarak da bağlanabiliyorsunuz. Wi-Fi olayı muhteşem. Hemen monitör ayağının ön tarafında Huawei'nin One Hop etiketini görüyorsunuz. Buraya bir Huawei cihazınız varsa, telefonunuz, tabletiniz, tıkladığınızda direkt ekrana paylaşabiliyorsunuz kolay bir şekilde. Ama onun dışında wireless olarak bir laptopu da bağlayabiliyorsunuz. Bende Huawei MateBook on dört vardır. Çok kolay. Direkt sağ taraftaki bildirim bölümünden tıklıyorsunuz ve ekran yansıtma özelliğini seçip monitörü seçiyorsunuz ve monitöre görüntüyü kablosuz olarak aktarabiliyorsunuz. Çok hızlı çalışıyor. Çok iyi çalışıyor. Ben çok beğendim. Normalde sürekli kullanım için uygun değil. Çünkü çözünürlük biraz düşüyor kablosuz olduğu için. Benim tavsiyem bir Type-C ile bağlayın, öyle kullanın. Ama çok mantıklı bir şey bu. Şöyle bir şey. Özellikle bir tasarım stüdyosunda falan kullanıyorsanız bunu, ya bu monitörün hemen arkasında bir arkadaşınız var, orada çalışıyorsa bazen böyle tasarımını göstermek istersin, onay almak istersin. İşte şu renk olmuş mu, şu güzel olmuş mu diye. O zaman çok basit işte, hemen laptopundan görüntüyü arkadaşının monitörüne yansıtacaksın, üzerinde tartışacaksın. Bu tarz kullanımlar için çok iyi olmuş. Yani yenilikçi bir monitör demiştim. Wireless olarak da bu monitöre görüntü aktarabiliyorsunuz. Hem telefonunuzdan hem bilgisayarınızdan. Muazzam olmuş. O açıdan da gayet yetenekli olmuş. Yani her anlamda yenilikçi, tasarımı çok minimal, çok güzel. Smart bar çok iyi olmuş. Üzerindeki mikrofonlar, hoparlör, bağlantı seçenekleri vesaire. Bu monitörü biraz bence özel yapmış. Ben çok beğendim. Etkilendim yani monitörden. Çok hoşuma gitti. Ben şahsen tavsiye ederim. Özellikle böyle bir ofis ortamında falan bu tarz monitörler söylemiştim etkili oluyor. Tasarım çok etkili oluyor. Yani güzel görünüyor. Arka tasarımı vesaire zaten muazzam olmuş. Öyle çok beğendim arkadaşlar. Siz de beğendiyseniz yorumlara yazın. Ben fikrinizi merak ediyorum gerçekten. Tasarım hoşuna gitti ama sizin de gitti mi merak ediyorum. Fiyatını soracaksınız. Şu anda tavsiye edilen satış fiyatı
beş bin dokuz yüz doksan dokuz T L, altı bin T L bir fiyatı var.
Yenilikçi tasarımına göre, duruşuna göre Bana normal geldi açıkçası. Ekran teknolojileri ve işte ekran oranı vesaire çok iyi. E, bence alınabilir, mantıklı bir monitör yapmış Huawei burada. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Bizi sosyal medyada takip edebilirsiniz. Kanalımıza abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.